Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sakallı Otaku. Bugün sizlerle beraber Boruto Blue Vortex yirmi sekizinci chapter'ın incelemesiyle karşınızdayız. Burada söylemeyi unutmuşum, araya kırpıp şekilde koyuyorum. Bu bize mangaları Türkçe çeviren Garcia Manga'ya teşekkürlerimi sunuyorum. Ellerine sağlık. Ee, evet arkadaşlar, ilk aşamada Inojin'i görüyoruz. Kashin Koji bahsettiği tekniği bir gecede öğreneceğini söylemişti ve başardığını görüyoruz chapter'da. Boruto Inojin'i tebrik ettiğini gördük. Inojin ise bunu sadece Himawari için yaptığını söyledi Boruto'ya ve halen Boruto'nun ihanet içinde olduğunu söylüyor. Burada Boruto'muz ise e, racon misali kardeşini yani Himawari'yi ağlatırsan tenhada affetmem gibi saçlarını kesmekle tehdit ediyor. Bu bana e, bir şey hatırlattı biliyorsunuz. E, dini tarikatlarda sakal olayı var. Kestiği zaman dinden çıkıyormuş gibi. Burada da buna bir benzetme var. Hani anlamış değilim. Evet, ara sahne geçiyor arkadaşlar. Burada Mitsuki'nin Konohamaru'nun sorgu odasına giriş yaptığını görüyoruz. Konohamaru serbest bırakıyorlar bu konuşma sırasında Mitsuki sorguya çekiliyor. Ara sahne tekrar giriyor. Çok fazla sahne giriyor arkadaşlar bu chapter'da. Resmen tamamen diyaloglar üzerine kurulmuş bir chapter. E, ara sahne girince e, Sumire Boruto'nun kılıcını bitirdiğini görüyoruz. Kılıç otomatik şekilde Hagoromo stilini kullandığını, herhangi bir Boruto'nun hassasiyet ayarı yapmasını gerektirmeden kullandığını söylüyor. E, ve sadece bu Boruto'nun çakrasını kullanıyormuş. Herhangi bir çakra kullanmıyormuş. Azar azar tüketiyor yani bildiğiniz gibi. E, Sumire dediğine göre sadece Sasuke, Boruto ve kendi D N A izini kaydetmiş kılıca ve onun dışındakilerin e, hani çok yüksek miktarda çakra kullanması gerekiyormuş bu e, tekniği kullanabilmesi için. Ha, bildiğinin güvenlik önlemi gibi bir şey almış. Tekrar yine ara sahne giriyor. Bu sefer Shikamaru ile çocuğu yani Shikadai'nin konuşmasını görüyoruz. Shikadai Boruto'nun ihanet ettiğini ve babası yani geçici Hokage'ye neden Boruto ile hareket ettiklerini söylüyor. Shikamaru fosa vermemek için davasında gerektiğinde düşmanla bile Konoha'yı korumak için hareket edebileceğinden bahsederken ara sahne tekrar giriyor. Burada Kashin Koji ile Inojin'in sohbetini kısaca geleceği bilsem ve olduğunu görsem bir yerde veya gene orada ölebilir miydin diye kısacası laflıyorlar. Çok gereksiz bir sahne. Buraya Himawari falan ekliyorlar. Hani bu şey gibi, bu sohbette diyor ki hani Himawari'nin orada olduğunu, öldüğünü görsen ve gelecekte bunun iyi bir bir sonuca gittiğini görsen yine orada Himawari'nin ölmesine izin verir miydin gibi sohbetler var. Abi işte buna e, anlatmaya çalışıyor. Kimseye neden söylemedim, sadece gerektiğinde neden geleceğinden bahsettiğini söylüyor. Tekrar yine ara sahne giriyor. Bu sefer e, Mamoshik konusuna giriyoruz. Inoji'nin yeni gücü yani e, Naruto'nun büyük savaşta bütün herkese Kurama'nın çakrasını veriyordu ya tek tek ve onlara birleşebiliyordu. Hani zihin transferi gibi bir şey yapabiliyorlardı Inojin'in annesiyle beraber. Bu tamamen Inojin kendi başına yapabiliyor. Her gibi belirlediği kişilerin çakra izlerini kendine bağlıyor Ve bunlar birbirleriyle sohbet etmesini sağlıyor ve bu kimse bu sohbetin arasına giremiyor. Biliyorsunuz e, kuyruk canavarları çakra izlerini gizleyebildiğinden dolayı e, Mamushi'nin konağda nerede olduğunu tespit edemiyorlar. E, Inojin de burada öğrendiği teknik meğersem birbirine bağladıkları için arada e, radyo e, radyo kanalları gibi, dalgaları gibi aradaki insanların e, çakra izlerini görebiliyorlarmış ve burada e, Mamushi'nin nerede olduğunu bulabilecekler. Hani çünkü birbirine yayıyorlar ya dalgaları. Bu şekilde Mamushi'yi buluyorlar. Mamushi köye tamamen girmiş bulunmakta. Köye tamamen giriyor. Yani Demon Eida beraber sohbet ederken Eida iğrenç bir şey deyip e, hani biraz e, korkuyor mu artık, tedirgin mi veya tiksiniyor mu diyebilirim. Hani o duyguyu vermeye çalışmış yazar. Burada Demon'un sözü var. E, Eida ne olursa olsun koruyacağını söylüyor. Ara sahneye geçiyor. Sarada giriyor araya. Hızlı bir atılımla savaşa dahil olmak istiyor ama Shikamaru engelliyor. Çünkü Sarada'nın bu savaşta efektif bir rol oynayacak galiba. Onu farklı yerde kullanacağını ve gücünü saklamasını söylüyor. E, planlar yapılırken Shikamaru'nun hedefin Eida olduğunu herkese telsiz yoluyla söylüyor. Çünkü hedefin ne olduğunu bilmeleri lazım ki ona göre hamle yapmaları lazım herkesin. Tam o arada ara sahne tekrar giriyor. E, Mamushi köye giriyor. Artık kendisi mi, klonu mu artık, hani saf kendisi mi? Oradaki e, insanlar diyor ki hani gidin buradan.
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan. Putinin başını sikəcəklər.
E, Jura böyle böyle köye zarar verirsek veya size zarar verirsek bizi yok edeceğini gibi e, imada bulunuyor. Tam o sırada e, biliyorsunuz Boruto Flight Rising gibi bir teknikle e, Mamushi gelip kılıcını çıkartarak Mamushi'yi e, resimde gördüğüm kadarıyla dört parçaya bölüyor. Tam o böldüğü sırada oradaki iki kişiye konuştu. Mamushi'deki köydeki aa Boruto gelmiş.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hemen gidip polislere haber vermeliyiz gibi sözler de bulunuyor. E, Boruto da diyor ki çabuk gidin buradan, ölmek istemiyorsunuz gibi laflar ediyor. Tam o sıradayken e, orada Ma- Mamushi yine bölünüyor. Daha çok fazla kişiye bölünüyor. Ve e, ne kadar çok bölünüyorsa o kadar çok aptallaştığı için Mamushi yanlışlıkla bir klonu veya bir e, şey kendisi köye zarar veriyor. Ve orada sohbet dönüyor. Aptal yapma, Jura bizi kızacak, Jura bize böyle yapacak gibi. Ve e, biraz kavga tutuşurken son sahne geliyor arkadaşlar. Son sahne duvarı sırtını vermiş şekilde Boruto'nun karmaya aktif ettiğini görüyoruz. Biliyorsun normalde karmayı aktif etmekten korkuyordu. Çünkü içindeki Momoshiki'den korkuyordu. Ve demek ki Momoshiki tamamen kontrol edebiliyor. Çünkü e, Momoshi buna bir e, jutsu yolladı. O jutsuyu absorbe etmek için karmasını kullandı ve burada bu lafı diyor. Yeteneği yaparken hala kas, ka- kaşıntı hissediyormuş elinde veya bir yerinde. Onu söylüyor ve burada orada chapter bitiyor. Hani burada Boruto'nun tamamen e, kontrollü bir şekilde karmasını açabildiğini gördük yani onu diyeyim. Hani burada e, yorumum ise bu chapter'daki yorumum ise e, çok fazla gereksiz diyalog sahnesi var.
Çok hani bilerek uzattıkça uzatıyorlar. Artık bir konuya bağlamak istiyorlar veya e, ekipçe bir geleceği bir planlıyorlar ve anlaşamadılar mı? Çok gereksiz fazla sahneyle boğmuşlar. Çok fazla sahne var. E, burada Inoji'nin yeteneğini görmüş olduk bir yönden. E, bildi, çok güzel efektif bir yeteneğe sahip. E, gelecekteki savaşlarda belki çok ihtiyacı ol, hani çok gerekli olabilecek. Eğer bu yeteneği geliştirirse köyler arasındaki, biliyorsunuz beş tane köy var ya, köyler arası bir radyo e, yolu açabilir. Yetenek çok e- efektif olacak. Burada e, Boruto'nun kılıcını görmüş olduk. Şu, e, Reddit gibi sayfalarda çok fazla teori vardı. Yok Jubidara, hani Jubito'yu biliyorsunuz. Hani Jubidara'nın kılıcını kullanacaklar. Yok Obito'nun biliyorsunuz bir kılıcı var böyle. Numboku muydu? Num, Numpotu muydu? Neydi? Tam ismini söyleyemiyorum. Onun D N A'sını ekleyecek. Çok yüksek seviye bir kılıç olacak diye çok abartılıyordu. Hani onu görmedik. Önceki chapter'da Boruto'nun Sümre'ye verdiği parşömenle beraber e, tamamen otomatik olarak hassasiyet gerektirmeden Hagoromo stilini kullanabildiğini gördük. Ve bu Boruto için savaş sırasında çok e, avantajlı bir yere sahip olacak. Evet arkadaşlar, kısaca e, bu chapter böyleydi. Bu ilk benim ilk chapter yorumlamam YouTube'a. Biraz amatör olabilirim, teklemiş olabilirim. Veya çok fazla gereksiz e, konularda sizi boğmuş olabilirim. Şimdi affola. E, bir sonraki Boruto chapter incelemesine görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hype puanınızı kullanırsanız sevinirim. Görüşmek üzere.